Hepinize merhaba arkadaşlar. Wonder Blader kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yaklaşık bir 6-7 yıllık olan Beyblade koleksiyonumu inceleyeceğiz. Daha önce bu videoyu yapmıştım fakat o dönem hem kanal Burst üzerineydi hem de asla bu kadar Beyblade'im yoktu. Yeni gelen X'lerle birlikte tüm koleksiyonu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. O zaman hızlıca videoya geçelim. Fakat hala değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. O zaman şimdi hızlıca koleksiyonu tanıtmaya başlayayım. Tanıtmadan önce şunu anlatmak istiyorum. Hani bu koleksiyon nasıl başladım? Koleksiyona önce arkadaşlar Burst'le başladım. Şöyle ilk aldıklarımdan, yani en üst bir rafta var. İlk aldıklarımdan yavaş yavaş son aldıklarına doğru böyle aşağı sıraladım arkadaşlar. Yani ilk seriden son seri gibi diyebiliriz. Rafa sığdırabildiğim kadar sığdırdım. Sığmayanları başka ayrı bir yer yaptım. Onu da zaten göstereceğim. O zaman şimdi incelemeye başlayalım. En üstten başlayacağım. Bu şekilde bir raf yaptırdım. Onu da göstereyim. Şöyle böyle uzunlamasına yerleri var yani. Bu şekilde. Toplam 7 bölmeli raf. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, şurayı da say 7 bölmeli bir raf. Şimdi incelemeye geçelim. En üstte arkadaşlar böyle benim küçüklüğümden beri biriktirdiğim Hasbro Burst Bey'leri var. Şöyle arkalarını da göstereyim. Burada da birinci modelleri var. Valkyrie Wing Axel var. Spriggan Spirit Fusion vesaire. Şöyle arkası yani birinci modeller. Şöyle en sona kadar gidiyor. Önde hemen geldik. Victory Valkyrie, Voltrek işte yani Hasbro'sun adı Voltrek. Şöyle Storm Spryzen, Roktavor, Dead Scyther, Doomscizor yani Kerbeus, Wyvron, şöyle Horusood, Odax ve Voltrek'in yani şunun başka bir rengi diyebiliriz. Recolor'ı. Şu da şöyle garip bir Spryzen. Bu şekilde yani. Bunu küçüklüğümden beri biriktiriyorum. İlk aldığım buradan hangisiydi? Bir hatırlamaya çalışacağım. İlk aldığım şuydu arkadaşlar. Gördüğünüz bu Horusood'u ilk aldım. Sonrasında şu iki arkadaşı almıştım. Şöyle. Sonra yavaş yavaş böyle geldi bunlar. Tabi o dönem Türkiye'de satılıyordu bunlar. Kolayca alabiliyorduk. Her neyse. Bir alt rafa geçiyoruz. Şöyle hemen bir alt rafa kaydım. Bu rafta Dynamite Battle serisini dizdim. Hemen baştan başlayalım. Ultimate Valkyrie'yi görebilirsiniz. Hemen yanında Saber Valkyrie. Daha sonrasında burada Astral Spriggan, Vanish Fafnir, Zest Achilles, Guilty Longinus ve Divine Belial'i görebilirsiniz. Şöyle genişten de göstereyim. Şu şekilde Dynamite Battle serisi var. Burada böyle bir Dynamite Battle rafı yaptım. Burst raflarım en üstte. Şöyle iki sıra burada, diğeri burada. Hemen bir altına geçelim. Yine Burst'ten devam ediyoruz. Sparking rafı Dynamite Battle'dan önce gelen seri. Sparking seriye göre de dizdim biraz. Aynı zamanda da sıraya göre. Valkyrie ile tekrardan başladık. Brave Valkyrie, World Spriggan, Mirage Fafnir. Burada gördüğünüz Infinite Achilles.
King Helios ve Super Hyperion. Burada Sparking serisi bitiyor ve diğer seriye kayıyoruz. GT serisi, yani 4. sezon Rise İngilizcesi. Union Achilles ve kanalda kutu açılımı olmayan Slash Valkyrie. Bazılarının şu anda da dediğim gibi kutu açılımı yok. Niye yok? Bilmiyorum yani, video çektim. Bazıları yandı. Videolar, kayıtlar silindi. Bazılarını atmak istemedim. Kanal X kanalı olduğu için şu anlık. Bu şekilde de diğer bir rafım var. Şöyle Sparking ve şurada da GT'ler, Union Achilles ve bu gördüğünüz Slash Valkyrie. Ve Burst'ün son rafına geçiyoruz serimizin. Şöyle bir altına indik ve GT dedik. Sonra ne dedik? Turbo yani Cho-Z dedik. Bu şekilde bir rafımız var. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. En son ne diyordum? Cho-Z serisi diyordum. Cho-Z'de de sıralamayı şöyle yaptım. Bu gördüğünüz Cho-Z Valkyrie, Cho-Z Spriggan. Şöyle bir yamuk durmuş. Şöyle düzelteyim. Şunu da tamam. Cho-Z Valkyrie, Cho-Z Spriggan, Geist Fafnir, Cho-Z Achilles. Niye bunu önce koydum? Hani Cho-Z'leri yan yana koyacaktım. Şuraya bakın. Valkyrie, Spriggan, Fafnir, Valkyrie, Spriggan, Fafnir, Valkyrie, Spriggan, Fafnir yapmak üzere devam ettim. Sonrasında da zaten şöyle düşünün. Valkyrie, Spriggan, Fafnir, Achilles, Valkyrie, Spriggan, Fafnir, Achilles, Valkyrie, Spriggan, Fafnir, Achilles dedik. Cho-Z Achilles gösterdim. Hemen yanına bunlar yani neydi? Cho-Z'nin daha büyük beyleri, yani Cho-Z'nin ikinci sistemi diyebiliriz. Şey gibi düşünün bunu. Beyblade X'teki BX ve Unique Line gibi, yani UX gibi düşünebilirsiniz. Hemen diğeri şu şekilde. Cho-Z'den sonra ilk modellere geçtik. Gördüğünüz gibi Z Achilles'imiz ve burada da Wonder Valkyrie. Yani niye Wonder dedim? Benim kanalımın arkadaşlar kahramanı bu. Ben kanalı açarken Burst hayranıydım ve en sevdiğim Beyblade de bu gördüğünüz Winning Valkyrie'ydi. Sonra Winning Blader değil de Wonder Blader yapsam daha güzel olabilir diye düşünüp kanalın adını Wonder Blader'a çevirdim. Şu çıkartması da bunun çıkmış şuradan. Neyse. Bu arkadaşlar Winning Valkyrie'miz var ve bundan sonra ikinci sezon olan God sezonuna kayıyoruz. Bunun kutu açımı var. Birazcık yıprandı, değiştireceğim, onu baştan söyleyeyim. Gördüğünüz gibi God Valkyrie var. Şurada Spriggan, Legend Spriggan. Hemen yanında şöyle Spriggan Requiem ve önde de Drain Fafnir bizi karşılıyor. Burst rafı böyleydi. Şöyle en üstte ilk sezon. Sonra DB şöyle gidiyor. Şurada da bitiyor. Yani şöyle bir burst rafımız var. Tam olarak bu kadar. Ve hemen altında kalan diğer 3 rafa da geçelim. Tahmin edebileceğiniz üzere diğer 3 raf X Bey'lerinden oluşuyor. Hemen hızlıca başlayalım. Bu rafa komple Unique Line'ı sırasına göre dizdim. 0, 1, 0, 2, 3, 4 böyle gidiyor. Hemen başlayalım. Unique Line 01 yani Drum Buster arkadaşlar. Drum Buster'ı en başa koydum. Hemen yanında Hell Summer 02 kodlu, sıraya göre gidiyor. Bu şekilde Wizard Rod'da koydum. Persona'yı böyle şuraya kurdum yani. Hemen sonra 05 4'te set vardı. Sette bende yok. Zaten sette de Bununla bu var. Shinobi Shadow burada. Bu şekilde. Hemen yanında Lion Crest ve burada açı değiştiririm. Bunlar şöyle düz tuttuğumda bu yöne doğru bakarken orantılı olsun diye böyle düz tuttuğumda da bu yöne doğru bakanları yaptım. Phoenix Radar'ı burada görüyoruz. 06 07 dedik. 08'e geçiyoruz. Silver Wolf bu şekilde. Hemen Samurai Saber 09. Impact Drake baba burada <laughs> gördüğünüz gibi. Ve burada da Golem Rock var. Unique Line rafım bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bunları özellikle yan açıdan dizdim. Hem böyle alan tasarrufu oluyordu hem de böyle komple parçaları görünüyor alttan baktığınızda bakın. Golem Rock'ın çok gözükmese de. Evet, Golem Rock'ın şöyle falan göstermem lazım biraz. Her neyse. Şu şekilde Impact Drake, Samurai Saber, Silver Wolf diye bu şekilde gidiyoruz. Unique Line rafımız böyle yani. Şu şekilde bir Beyblade X Unique Line rafı. Bir altına indik. Basic Line. Zaten başka sistem yok yani CX almadığıma göre. Şöyle gösterebilirim. Persona'yı yatırdım buraya. Hemen başlıyorum. Shark Edge bu şekilde. Knight Shield, Wizard Arrow, şurada Hell's Sight ve Dran Sword'u görüyoruz. Hemen diğer bir Persona takımının yani diğer beylere geçiyoruz. Dran Dagger, Hell's Chain, Knight Lance. Burada bu iki beyin çok bir önemi yok diye hani diğer takım takım ayırdım açıkçası X'leri. Bunların da tek kişi oldukları için bu şekilde Viper Tail ve Tyranno Beat'i de böyle ayırdım. Tyranno'nun Viper'ın üstünde boyalar var. Bir ara boyamıştım, sonra geri çıkardım. Onu yani ondan dolayı. Bu şekilde de Persona yani. Şöyle Shark Edge'den başlıyoruz. Knight Shield, Wizard Arrow, Hell's Sight, Dran Sword, Dran Dagger, Hell's Chain, Knight Lance, Viper Tail ve Tyranno Beat. Bu şekilde de ikinci X rafımız şöyle Persona takımını yatırdım. Ve bir altta da daha böyle dışta kalan takımlar var. Örneğin mesela Kutsal Canavarlar takımı, yani Bakuten takımı veya doğaüstü yaratıklar takımı gibi bir şey düşünebiliriz. Yani mitolojik, her neyse hemen geçelim. Boom dedik ve bir alta geçtik. Şuraya kadar gördüğünüz gibi Bakuten Beyblade'leri var. Gördüğünüz gibi Crimson, Garuda, son kutu açımını yapmış olduğum Shelter Drake, şu şekilde kamera netlesin bir. Evet. Shelter Drake, Crimson Garuda, Black Shell, Cobalt Drake, Cobalt Dragon ve Vice Tiger. Bu şekilde hem Pendragon hem Bakuten Beylerini dizdim. Bu şurası komple Pendragon'dan. Garuda'yı saymayın. Şöyle Pendragon. Şöyle netlesin. Evet. Garuda gördüğünüz gibi dediğim gibi en sonda. Sonra Shelter Drake. Bu şekilde gidiyoruz. Buraya Bakuten'i dizdim. Kutsal Canavar takımını dizdim. Sonrasında Bir yana kaydım ve mitolojik takım diyebileceğimiz bir takım. Mitolojide ne mesela? Anka kuşu, Unicorn, tek boynuzlu at. Bu şey Mısır Sphinx miydi? Öyle bir şey işte, Mısır mitolojisi. Burada da Wyvern, yani Wyvern, Wyvern artık ne derseniz her neyse. Dediğim gibi burada şöyle Bakuten'i dizdikten sonra diğer kısmı atladım. Şöyle Vice Tiger'dan sonra devam ediyoruz. Phoenix Wing'le bu şekilde Unicorn Sting, Sphinx Call ve Wyvern Gale var. Bu şekilde görünüyor. Şöyle göstereyim hepsini tek tek. Şöyle Vice Tiger'dan sonra burası Kutsal Canavarlar. Şuradan itibaren Kutsal Canavar takımı. Bu rafı çok beğendim. Yani renk uyumu olarak şurayı çok beğendim, X'leri. Tabi burası da güzel ya. Burası da ayrı ama şurası bana daha böyle hoş geldi. Şurası artı burası daha hani böyle renkler şöyle gitmiş falan, daha güzel geldi gözüme. Bu şekilde raf dışı, rafın en üstünde de şöyle çok gösteremiyorum ama kutularım var. Bazı kutuları koydum. Şöyle Dran Buster, Impact Drake, Hell Summer. Şurada mesela Wizard Rod var. Bunun arkasında şurada Cobalt Dragon var. Şu aradan gösterebilirsem. Şurada Silver Wolf var. Şu arada da bakın şurada da Dransword var. Tüm kutular burada değil tabi. Bazıları başka yerde, onu da şimdi göstereceğim. Evet, rafımız böyle. Rafın en üstünde de şöyle bir yer var. Cam demiştim. Camın üstünde de şöyle bir Beyblade X sticker'ım var. Bu şekilde rafımız bundan ibaret arkadaşlar. Yani rafta koskoca 7 sene yatıyor diyebiliriz. Serüvenin başlangıcı ve serüvenin devam edişi diyebiliriz. Arada da işte serüveni geliştiren Beyblade'ler var. Evet, rafımız bu şekildeydi. Şimdi diğer kutular olsun. Böyle kutu yani bayağı dümdüz kutular olsun. Kutuları göstereceğim. Kutunun içindeki Beyblade'lere geçelim. Evet arkadaşlar, kutu dediğimde bu yani çekmece diyebilirim. Şimdi bu çekmeceye arkadaşlar bir tane 3 katlı benim çekmecem var. Şundan 3 tane üst üste olduğunu düşünün. Bunların en üstünde yani çekmecenin birine bu şekilde X ekipmanlarını dizdim. Hemen göstereyim. Fırlatıcılar tabii ki de. Şöyle Samurai Saber'ın fırlatıcısı, Hold Launcher. Burada Winder'ları dizdim bu şekilde. Burada Hold Launcher'ın ekipmanları ve işte ikili fırlatıcı tutacağı falan şunlar. Burada stringler var. String launcher'lar. Şöyle left string ve right var. Burada Battle Pass olarak kullandığım ekipman var. Yani Bey Battle Pass bildiğiniz çıkartmalı. Burada fırlatma şeritlerim var. Bunların fırlatma şeritleri. Hepsini renk renk ayırdım. Bu şekilde yani X ekipmanlar için fırlatıcı bu şekilde. Yani fırlatıcı değil, fırlatıcı ekipmanları. Şöyle hemen diğeriyle devam edelim. Şunu bir kenara itemiyorum. Evet. Şöyle diğer kutuyu aldım. Evet, şu şekilde. Buraya bazı kutularımı dizdim. Hepsini rafın üstünde koyamıyorum. Fazla boşluklar da bulamadığım için çekmeceye dizdim. Mesela burada Scythe Incendio var. Yani Hell Scythe. Burada mesela Sword Dran, yani Dran Sword diyebiliriz buna. Onun dışında hemen bunu kaldırdım. Şu altında bakın gördüğünüz gibi Samurai Saber var. Leon Crest. Şurada Shinobi Shadow var. Crimson Garuda var ve burada da Galaxy Pegasus'la Meteor El Dragon kutusu var. Altta da Instagram'ı takip eden bilir benim Beyblade çizimlerim var. İşte şu mesela multi çizimi. Sanırım YouTube'da toplulukta da paylaşmıştım onları, şu an tam hatırlamıyorum ama her neyse. Bu şekilde de kutum var ve şimdi bunu da kenara aldım. Kutu değil, çekmece yani raf. Ve burada da arkadaşlar sonunda kutu diyebileceğim. Böyle saklama kabı gibi bir şey. Buraya arkadaşlar kullanmadığım Beyblade'leri veya daha çok sergilediğim Beyblade'leri ve fazladan parçalarımı koydum. Şöyle başlayayım. Benim emektar Dran Sword'um, Takara Tomy marka olan. Bunu zaten Hasbro açılımında da anlatmıştım. Bunun maşallah Gear Chip falan, Allah'a emanet. Bir saniye arkadaşlar, şu ışığı birazcık şu üste doğru getirirsem daha rahat edebilirim diye düşünüyorum. Evet. Şurada Cobalt Dragon var. Şöyle yapayım ışığı biraz daha. Tamam, böyle iyi. Şurada çakma Cobalt Dragon'um var. İki tane almıştım demiştim hatırladığınız gibi. Buraya Ratchet da ayırdım bu arada. Şurada da 2.80 Cyclone var. Niye 2.80? Cobalt Drake'inki ile değiştirdim. Cobalt Drake'de bu 80 vardı, şu kırmızı. Bundan da 60 çıkınca Drake'le değiştirdim. Zaten bunu kullanmayacağım. Birini sattım. Biri de bu şekilde kenarda duruyor. Belki sonradan yine satabilirim. Burada arkadaşlar fazladan şu yanlış aldım. Dranbuster'ım var. GD markaydı sanırım. GD yani. Bu şekilde bir Dranbuster. Bu da çakma. Çipi her ne kadar orijinal gibi görünse de. Böyle çok kalitesiz arkadaşlar. Yani kalitesizden kastım şu şey olarak kalitesiz. Ya hafif ya. Hani güçlü, daha önce bir kere denedim. Biraz güçlü ama hafif yani biraz. Ratchet ve biti de böyle. Ratchet'ı bir garip, Fenerbahçeli herhalde bunu <laughs> yapan mühendis. Bu şekilde 1.80 ama şurası sarı. Bunu satıyorum arkadaşlar dolaptan. İlgilenen varsa bakabilir yani. Burada kırmızı Dranbuster'ım var. Kutu açılımını yapmıştım. Onu da kanalda mevcut. İzleyebilirsiniz. Bu şekilde kenarda kendisi bekliyor. Onun da Ratchet'ı böyle. Niye mor diyeceksiniz? Şöyle gövdesi mor. Kendisinin normalde gövdesi kırmızıydı. Ben de Cobalt Drake'le değiştirdim. Bunu boyamaya çalışmıştım. Olmamıştı. Cobalt Drake'e kırmızı olanı taktım. Şöyle bir dakika düzelteceğim. Evet. Burada şu gördüğünüz arkadaşımız var. Wizard Rod. Bunu da yine satıyorum. Evet, alabildim. Allah'a şükür. Bunu da satıyorum. Kendisi dolaptan yine. Bu şekilde bu da giydiği markaydı sanırım. Böyle bir Wizard Rod.
Bit Ratchet'ta böyle disc ball ve şöyle kırmızı bir 80, mor bir Ratchet mandalı gibi bir şey yani garip renkli renkli falan. Şöyle, evet. Burada arkadaşlar X'ten kopuyoruz biraz. Şöyle altın God Valkyrie var. Çipi yok. Yani şu an nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Videoda olduğum için de bakamayacağım. Çipini bir ara bulurum. Bu şekilde de kombosu var. Hatta birleştirmeye çalışayım şurada hemen. Şöyle. Şunu da aldım. Evet, bu şekilde kendisi. Altın God Valkyrie. Sanırım şu Fusion 6. Bu şekilde altın kaplama yani bu çok bir numarası yok. Bunu da buraya koydum. Belki kullanırım diye. Bu şekilde Forge Disc ve enerji, yani enerji halkası disk ve driver'la birlikte. Burada Galaxy Pegasus ve Meteor Eldragon var. Şu şekilde Galaxy Pegasus'u görebilirsiniz. Böyle kendisi bıraktığınız gibi. Aynı şekilde Meteor Eldrago var. Birazcık oynadım bununla. Yalan yok. Bu şekilde <laughs> Meteor Eldrago. Burada X ekipmanlarına geçiyoruz. Burada bir tane metal ekipmanım var. Tool var arkadaşlar. Bunları açmak için kullanıyorum. Şöyle. Burada bir tane fazladan Ratchet'ım var. Bu bir arkadaşımın bana hediyesi. Yani hediyesi değil de alabilir miyim dedim. O da al dedi aslında. Hediye yani direkt. Bunu belki şey yapabilirim. Shelter Drake için kullanabilirim. Bu 80'i alıp bir tane çakma crest alırım. Onun 7'sini alır. Kırmızıya boyarım. Bu 80'le birleştirip 780 yaparım. Bir de Gear Point buluruz bir yerden. Bu şekilde. Sonra bitlere geçiyoruz. Buraya 3D bitler yani çoğu. Kalın diskli bitleri koydum. Elevate ve Rubber Axle. Bunların hepsini kanalda yok yani. Şunları mesela kutu açılımları vesaire. Bunları zaten önemsiz olduğu için yapmadım. Bir ara belki performans videosu yaparım. Burada şu gördüğünüz Rubber Cyclone ve Rush var. Fazladan bir Rush bit var. Bu da yine arkadaşımdan. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şurada iki tane flat var. İkisi de mor. Bunun niye gövdesi farklı diyeceksiniz. Bu Cobalt Drake'in içinden çıkan flat'ti. Bu mor bir flat'ti. Sonra ben bunu şu arkadaşın kırmızı gövdesiyle değiştirdim. Mor kırmızı flat oldu ama yine mor olmadığı için orijinal rengi bitin ve çok kötü duruyordu. Ben de mavi flat aldım ve ona kırmızı gövdeyi takıp mavinin gövdesini de bununla birleştirdim. O yüzden bunun rengi böyle yani. 3 defa şey yaptık. Bunun gövdesi buna gitti. Bunun gövdesi benim mavi flat'e gitti. Mavi flat'in gövdesi de buna geldi. Yani birazcık garip. Bu şekilde şu da Shark Edge'in biti flat. Low flat'le değiştirdim 3D yazıcıdaki.
Evet, burada Gear Flat var bu şekilde. Phoenix Wing'i ben 3D yazıcıdaki Gear Flat'i taktım. Çünkü bu yuvarlak olduğu için Extreme Dash atamıyordu. Bazen kullanıyorum bunu ama yani altı yuvarlak olduğu için. Burada sarmal bir bit var. Bu arkadaşlar Extreme Line'da zıplıyor yani bayağı üstündeki şeyden dolayı. Zıplayarak saldırabiliyor. Aniden hani yön değiştiriyor falan. Bunun performans videosunu yaparım. Burada iki tane orb bitim var. Ya ikisi de orb değil. Şöyle bir orb var. Çakma. Ve burada da spike var. Böyle spike. Burada da iki tane son olarak bitlerim var. Şöyle gördüğünüz taper bu şekilde bir adet ve şöyle needle. Bunu da Night Shield'a takabilirim aslında. 3D olanı kullanıyorum ama bunu kullanırsam daha güzel olur gibi. Evet, yani burası da bu şekilde, bunlar var. Bir de şunlar var gördüğünüz gibi. Onun dışında da bir şey yok. Evet, hepsinin kutusu var. Golem Rock'ın kutusu nerede demeyin diye gösteriyorum. Şu rafımda da Golem Rock'ın kutusu var. Bu şekilde de Golem Rock burada. Evet, burada da Shelter Drake'imin kutusu var. Rafta parfümlerimle birlikte bu şekilde Shelter Drake'i de ortaya koydum. Ve evet, arkaya da şöyle Shelter Drake'in arkasına da Extreme Stadium'umu koydum. Kullanıyorum. Tamamen böyle bir koleksiyonum var. İşte koleksiyonumun yerleri olsun, parçaları olsun. Video bu şekildeydi. Evet dostlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz tanıtım videosu için aşağıdan videomu beğenmeyi ve güzel yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay. Hangi Beyblade ile kapatalım? Shelter Drake. Görüşürüz dostlar.